Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben sizler sayesinde çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. İplik falı geliyor arkadaşlar tekrardan. Güzel bir bakım yapacağım. Kim arkadaşlarım yorumda belirtmiş işte küçükken ip baskısı yapardık, işte çok severdim diye. Ben de çok seviyordum ip baskısını. Böyle değişik değişik fallar çekeceğim sizler için. Sonuçta bizler içerik üreticisiyiz. İçerikleri üretmemiz gerekiyor ki sizlerle paylaşabilmemiz için. Evet arkadaşlar, kolektife niyet alıyorum tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da telefon numaramı bıraktım. Bulamayan arkadaşlarım için tekrardan söylemek istiyorum. 0542 232 19 31 numaralı hattan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Instagram adresimi de takip ederseniz çok sevineceğim. En gözde yorumcum yazarsanız hemen karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Dışarıdan gelen arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini açın ki benden haberdar olabilmek için, bakımlarımdan haberdar olabilmek için. Ve videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Artık çok fazla uzatmayalım. Neticeye geçelim diyorum. Sizler dileklerde bulunun lütfen. Ben de artık ipimi telvenin içerisine bastıracağım. Daha sonra kağıdımıza kapatacağız. Ne çıkarsa artık hayrınıza. Şöyle güzel bir şekilde ipi dolamam lazım. İnşallah güzel, pozitif, ferahlı şeyler çıkar. İnanın sizin sorunlarınız kendi sorunlarım gibi düşünüyorum ve sizler için en güzelinin olmasını istiyorum. Şöyle güzelce ne bulayalım, güzel bir şekil çıksın. Evet. Bu arada sizler dilek tutun arkadaşlar. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. Böyle ipimi alacağım. Evet. Kahvemizi çekiyorum. Ve sizler dilek tutun lütfen. Şöyle bir koyalım. İnanın ben de bilmiyorum nasıl bir şekil çıkacak, ne çıkacak, ne çıkmayacak. Umarım ki hayrınıza olur. Umarım güzel şeyler çıkar. Böyle değişik bir şekil çıktı.
Göstereyim sizlere. Şöyle yakınlaşayım. Evet sevgili arkadaşlarım, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hanenin içerisinden bakın çok güzel bir kuş çıkmış. Yani hanenin içerisine çok güzel bir haber geleceğini söylemek isterim. Bu haber temiz bir haber ve sizi çok ferahlatacak olan bir haber olduğunu görebiliyorum. İsmin içerisinde ya da soy isminde Z harfi, E harfi, R harfi, M harfi olan bir insan temiz bir şekilde size haber sunacak. Tabii ki bütün harfler olmasına gerek yok. Tek bir harf bile saydığım tek bir harf bile ismin içerisinde ya da soy isminde olursa sevgiyle alıp kabul edin lütfen. Ufak ufak haberleriniz var arkadaşlar. Beklediğiniz ve istediğiniz haberlerinizin olduğunu görebiliyorum. Ve uzağa gitmek isteyen bir arkadaşım var. Şöyle göstereyim, uçak gibi olmuş şurası. Görmüşsünüzdür. Uzak bir yere gitmek isteyen, bu yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir, bulunduğunuz köyden ilçeye geçecek olabilirsiniz, ile gidecek olabilirsiniz. Yani uzun bir yol görünüyor ve bu yola gitmek zorundasınız aslında. İşle alakalı bir yol ve kendinizin geleceğini düşünerekten gideceğiniz bir yol demek istiyorum. Gideceksiniz ve ferahlı bir şekilde geri dönüşünüzü yaptıktan sonra orada baki olarak kalıcı bir şekilde kalacaksınız arkadaşlar. Temiz, ferahlı ve güzel. Şimdi bir öğrenciniz var olabilir. Yani çocuğunuz olabilir, yeğeniniz olabilir. Çok yükselecek ve bunu çok fazla kafasına takmış bugünlerde. İşte üniversiteye gidiyor olabilir, kendi işini icra edecek olabilir. Yapacak mıyım, edecek miyim, gidecek miyim, ne yapacağım ben gibilerinden soru işaretleri var. Kendi hanesinden uzak bir yerlerde, tabii ki de beni dinleyen arkadaşım sen de olabilirsin. Gideceği uzak bir yer, hanesinden uzakta bir yere gidecek ve orada gerçekten kendi mesleğini yapabilecek olan bir insan ve zirvelerde görüyorum çok yükselecek. Kesinlikle kafanıza takmayın. En güzeli ve en iyisi olacağından yana hiç şüphem yok, eminim çünkü o şekilde görünüyor. Şimdi ters tepe takla gelmiş bir insan var burada ve bu ters gelen insan ise şöyle göstermek istiyorum. Bakın beni anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın bir bu, bir bu. Bu ters gelmişti. Yani ikisi ters gelmişti. Kağıdımız şu şekildeydi. İkisi de ters gelmişti. Şimdi ters gelmiş olan bir insan var. Yani size karşı yapmış olduğu hatalardan dolayı, size karşı yapmış olduğu sorumsuzluklardan dolayı birkaç tane böyle işinden olmuş, ne bileyim kendi rahatından olmuş. Yani net bir şekilde görünüyor bu. Kendi huzurunu kendisi kaçırmış. Hani bazen derler ya, rahat battı tabiri caizse. Aynen rahat batmış olan bir insan görebiliyorum burada. Ve bu insan, yani iki kişi Konuşma yapacak. Siz artık sırtınızı tamamıyla dönmüşsünüz. Sırtınız tamamen dönük ve istemiyorsunuz. Çünkü neden istemiyorsunuz? Bu insan size onca yanlışlardan sonra, onca hatalardan sonra artık diyebiliyorsunuz ki ben artık istemiyorum, kendi yoluma bakacağım. Ki bakacaksınız da maddi ve manevi kaynaklarınız uzun ve ferahlı olacağını söylemek istiyorum. Yani siz temize çıkacaksınız arkadaşlar. Karşı taraf düşünsün artık. İlahi adalet görünüyor. Temiz bir ilahi adalet. Evet, uzun zamandan beri görünmemiş olan ilahi adalet artık yavaş yavaş geliyor. Zaten her zaman söylüyorum, 2023 yılı ilahi adaletin yılıdır. Bu hiçbir şekilde şaşmaz, hiçbir şekilde de yanılmaz. İlahi adalet geliyor artık sevgili dostlarım, merak etmeyin lütfen. Şimdi sabret. Öncelikle sabret. Ya şöyle diyebilirsiniz işte, ya ben o kadar dişimle tırnağımla çabalıyorum ama hiçbir yere varamıyorum. Hep saydığım yerde sayıyorum, hep durduğum yerde duruyorum. Neden ben bir yerlere varamıyorum gibi soru işaretleri yapabilirsiniz. Sabret, şükret, Allah'a dua et, devam et. Dua etmeye çok güzel şeyler olacak. O kadar güzel bir anda yükselmeler, bir anda rahatlamalar, bir anda bereket geliyor ki siz bile şaşırabilirsiniz. Yani o zaman çevreniz kalabalıklaşacak. Kimi insanlar şöyle düşünür, işte parasız insan, gereksiz insan diye düşünür ama değil. Değil. Bunu ben çok kızıyorum böyle düşüncelere. Değil. İnsan insandır. Her zaman için dost dosttur yani. Bana göre öyle. Bakın, asılmış bir adam var burada, gördünüz mü? Boynunu bükmüş, zorbalıkla bir şeyler yaptırılmaya çalışılıyor. Yani bir ayrılık, başka bir çift için söylüyorum. Bir ayrılık yaşanmış ve bu ayrılıktan dolayı başka bir insanla nişanlanmak üzere, evlenmek üzere olan bir insan olabilir ve zorbalık görünüyor. Net bir şekilde zorbalık görünüyor bunda ve bunun haberini alacaksınız. Ailevi problemlerden kaynaklı bir ayrılık yaşanmış ve bunun neticesini, bunun sonucunu beyefendi çekiyor. Böyle. Ayın 17'sinde yakınlaşayım tekrar. Bakın. Ayın 17'sinde çok güzel bir haber alıyorsunuz. Artık yıldırım gibi düşecek olan bir haber var. Ve bu haber o kadar çok mutlu edecek ki sizleri. Gerçekten çok çok sevineceksiniz. Ağzınız kulaklarınıza varacak. Ve bir iş yerinde bir davalık olabilirsiniz. Bir mahkeme açacak olabilirsiniz. Çünkü bu şekilde görünüyor. Size karşı yanlışlar yapılmış, zorbalıklar uygulanmış, şiddet uygulanmış ve siz oradan çıkmak zorunda kalmışsınız. Mahkemeye evet Ne yazık ki intikal edecek bu olay. Her şeyin bir yaptırımı vardır bu hayatta ve siz haklı çıkacaksınız. Eski iş yerinize dönmeyecek bir toplu emanetinizi görebiliyorum. Evet, bir hasta bakıyor olabilirsiniz. Sonucu ne olacak? İyileşecek mi yoksa daha mı kötüleşecek diyebiliyorsunuz. İyileşecek. Eski sağlığına değil ama yine biraz da olsa sizin üzerinizden yük kalkacak olarak görebiliyorum. Temiz bir şekilde de ferah kavuşacaksınız. Allah nasip kısmet eder ise. Evet, çok güzel ve ferahlı bir fal olduğunu düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünün. Sevgiyle uyanları alın, kabul edin. Uymayanları da evrene iade edin. Ben sizler için her şeyin en güzeli olsun istiyorum ve sizler de lütfen benim kanalıma abone olun. Daha çok yükselelim, daha çok kalabalıklaşalım, büyük bir aile olalım. Aile değil de sülale <laughs> olalım artık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. En gözde yorumcum olarak. Orada çekilişler, işte anketler falan düzenliyorum. Orası da çok eğlenceli bu arada. Evet, yurt dışından, yurt içinden arkadaşlarım bakım isterseniz benimle irtibata geçebilirsiniz. Hiçbir şekilde çekinmeyin. Ben de sizlerin ailesinden birer insan oldum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlarım.